Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte Apex One sitesini inceleyeceğiz. Günlük gelir sağlayacağımız bir platform yeni kuruldu. Çok da sağlam bir platform. 20-25 dakika tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Detaylı tüm bilgilerini sizlere aktaracağım Apex One'ın. Şimdi burada öncelikle nasıl kaydolmamız gerektiğiyle başlayalım isterseniz. Sağ üst köşede Türk yazan yere tıklayıp buradan Türkçe dil desteğini bulacaksınız. Sizde muhtemelen İngilizce olacak. Buradan Türkçe dil desteğini bulduktan sonra kayıt olmak diyeceksiniz. Kayıt olmaya tıkladıktan sonra bakın bu şekilde bir ekran geliyor. Burada sağ üst köşede üye olmak var. Bakın üye olmaya tıkladık arkadaşlar ve burada davet edildiniz diyor. Benim kendi linkimle ben şu an kaydolmayı gösterdiğim için buradan tabii ki de Türkiye'yi bulacaksınız. Ardından e-postanızı yazacaksınız buraya. E-posta adresinizi yazıyorsunuz. Örnek verelim apex1@gmail.com dedik. Şifre yazacaksınız buraya da. Şifrenizi tabii ki de güçlendirebilirsiniz bu şekilde. Hesap oluştur dediğinizde bakın şuradan şöyle daha net anlaşılır olsun. Hesap oluştur dediğinizde ne oluyor arkadaşlar? Gmail'e bir doğrulama kodu gidiyor. Şu şekilde bir Gmail'e doğrulama kodu geliyor dostlarım ve bu şekilde aktivite ediyorsunuz. Hesabınızın ilk önce kaydolurken bu Gmail doğrulamasını yapıyorsunuz. Bildiğiniz üzere bu tarz doğrulamalar oldukça önemli. Platformun kalitesini zaten ortaya çıkartıyor. Daha sonrasında tabii ki de geliyorsunuz, hesap oluştur dediğinizde hesabınızı oluşturmuş oluyorsunuz dostlar. Dostlarım ilk adımı tamamladık. İkinci adıma geçtik. İkinci adımda sağ üstte profilimize tıkladık. Burada MT yazıyor, abonelikler A yazıyor, iş ortaklıkları, Apex planları ve doğrulama. Bakın şu KYC doğrulamasına bir kere tıklayacağız. Ardından karşımıza bu şekilde bir ekran gelecek. Burada KYC'yi doğruladığımızda temel hesaptan onaylanmış hesaba geçeceğiz. Peki bunun bizlere yararları neler? Şimdi dostlarım burada temel hesapta para çekme sınırı 0.25 Bitcoin iken onaylanmış hesaba geçtiğimizde KYC'mizi doğruladığımızda 2 Bitcoin'e kadar para çekebileceğiz. Değişim komisyonu %1'den %0.5'e gelecek. Para çekme komisyonu %2.5'dan %1'e düşürülecek. Bakın para çekme oldukça önemli. Zaten platformdan yatırım yapacağımız için para çekmeye de komisyonu fazla vermek yerine buradan %1'e düşürebiliyoruz. Yardım masası desteği temel düşük demiş. Burada da gelişmiş ve orta gelişmişlik temel sigorta 100.000 dolardan 1 milyon dolara kadar da yatırım sağlayabileceğiz arkadaşlar. Haydi başlayalım dediğinizde de buradan zaten KYC doğrulamasına sizleri yönlendirecek. Öncelikle isim kısmına kendi isminizi, soy isminizi, burada yine soy isminizi yazabiliyorsunuz. İkinci isminizi ve soy isminizi burada yazdınız. Daha sonrasında doğum gününüzü yazıyorsunuz. Buradan ülkenizi seçiyorsunuz arkadaşlar. Bakın Türkiye'yi seçelim. Buradan yine burada şehir olarak şehrinizi seçiyorsunuz. Adana, İstanbul, İzmir, Antep hiç fark etmez hangi şehirde yaşıyorsanız. Adres, posta kodu deyip devam et seçeneğine tıklamanız gerekiyor dostlarım.
Devam et seçeneğine tıklayacağız buradan. Devam et seçeneğine tıkladığımız zaman burada password yani pasaport, kimlik kartı isteyebiliyor, ehliyet kartı isteyebiliyor. Bu üç seçenekten birini seçebiliyorsunuz. Burada ehliyet kartınız ya da işte sürücü belgeniz, kimlik belgenizin ön yüzünü, arka yüzünü çekiyorsunuz. Geçen aya ait açıklama kısmına da adres kanıtınızı katıyorsunuz ve KYC doğrulamış oluyorsunuz dostlarım. KYC doğrulama işlemi bu şekildeydi. Buradan biz isterseniz doğrulamak istemezseniz de buradan hesaba tekrardan gelip profil kısmından ayarlardan genel güvenlik bildirim general yani genele tıklayabilirsiniz ve burada isim, soyisim, middle name, burada ülke, telefon <clears throat> ve cinsiyetten de doğrulama yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İsim, soyisim, yine ikinci isminizi Türkiye ve buradan cinsiyetinizi erkek olarak seçiyorsunuz ve değişiklikleri kaydet dediğinizde değişiklikleri kaydetmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi biz buraya bir CoinCim yazdık. Değişiklikleri kaydet dedik. Şu şekilde bakın CoinCim Customer çıktı. Sağ üstte CoinCim olarak düzeltti adımızı. Şurada güvenlik kısmına geliyoruz. Şimdi sağ sol üst köşede şurada bakın güvenlik yazan yerde. Burada bakın pin diyor. Şifre değiştirmek, pininizi onaylamak. Diyor ki pin kodu eylemlerinizi onaylamak için gereklidir ve hesabınızda yapılan dolandırıcılık eylemlerine karşı ek bir koruma önlemi olarak kullanılır diyor. Pin kodunuzu da buradan seçiyorsunuz dostlarım. Burada düzenlemek diyerek adım 1 şifreyi girin, pini ayarlayın ve doğrulayın diyor. Buradan şifreyi girdik, devam et dedik. Pinimizi ayarlayacağız şimdi. Pinimizi de ayarladık. Devam et dedik. Etkinleştir dedik ve burada bakalım şu şekilde bekletiyor birazcık ve pin kodumuzu etkinleştirdi. Burada görmüş olduğunuz gibi zaten etkinleşmiş bir şekilde pin kodu görünüyor arkadaşlar. Pin kodunu da bu şekilde etkinleştirdik. Ardından bildirimler kısmı var. Bildirimlerde de yine e-posta bildirim ayarlarından burada e-postanıza gönderilmesini istediğiniz bildirimleri seçip değişiklikleri kaydet dediğinizde değişiklikleri kaydediyor arkadaşlar. Bu şekilde de ikinci adımı tamamlamış olalım. Üçüncü adıma geçelim. Üçüncü adımda da şu iş ortaklıklarını sizlere gösterelim. Yani partnerları gösterelim. Burada benim davet kodum, davet linkim mevcut. İş ortaklığı puanım şu anda F. Daha yeni ajansa üye olduğum için burada arkadaşlar sizler de kayıt olduktan sonra iş ortaklığı projesine dahil olmak istiyorsanız buradan geliyorsunuz, iş ortaklığını seçiyorsunuz A kısmından ve buradaki linkinizi eşinize dostunuzla paylaşarak komisyon ödülleri kazanabiliyorsunuz. Bakın oldukça önemli. Bunu da göstermiş olalım burada. Adım 1, adım 2, adım 3 zaten burada yazmış. Ve burada F görünüyor bakın şurada ve ne kadar kişi kaydettirirseniz o kadar artıyor. Burada da zaten level 1, level 2, level 3, level 4 ve level 5 komisyon oranları %3, %2, %1 ne yaptı? 6, 7, 8. %8'e varan komisyon alabiliyorsunuz.
Şu yandan dördüncü adıma geçtiğimizde aktivite kısmından bu bonus programına tıklayalım. Dördüncü adımda da günlük bonus ödüllerimize bakalım. Bugün ayın 21 arkadaşlar ve günlük ödül olan bir Apex Point'i alın diyor. Ve bize diyor ki yeterli aktivite puanınız yok diyor. Bu aşağıya indiriyoruz. Hadi başlayalım yazan yere tıklayıp Apex Coin aktivite ödülünü kazanabiliyoruz ücretsiz bir şekilde. Burada bakın YouTube Shorts, YouTube Revive diyor, YouTube Comment, Twitter post, yani Twitter'da post atın diyor ve postunuzun linkini bu kısma girin diyor. Sizlere diyor ödül verelim diyor. 2 Apex parası demiş. Gelelim burada 3 Apex parası için Trustpilot Shorts Revive diyor. Instagram hikayenizde paylaşın diyor. Reels atın diyor ya da Instagram post atın diyor. Yine ödülleri verelim diyor. Burada da zaten nasıl yapacağınızı anlatmış. Demiş ki Apex One AI uygulamasını nasıl ulaşacağınızı detaylı şekilde anlatın. Apex Official sayfasına takacın. Burada yine belirtmiş, hepsini yaptıktan sonra da postunuzun linkini şuraya girip göndermek diyorsunuz. Yine Facebook post olarak 3 şekilde burada Facebook şeyleri mevcut. Ha, bu Apex ödülleriniz nereye geliyor onu da hemen gösterelim. Burada arkadaşlar Wallet'a geleceğiz. Apex ödülleri için cüzdanlara geldik, ödemeler kısmında. Bakın burada Apex Coin mevcut. Puan kazanın ve ödülleri alın demiş. Bakın burada 0 Apex paranız var diyor. Dövize tıklıyoruz burada. Lütfen cüzdan seçin diyor. Apex Coin, Tether, US ve USD Coin olarak, USDC olarak görünüyor. Döviz kuru 0.12 Apex'in döviz kuru. Buradan Apex Coin'e tıkladığınızı varsayalım. 1 nokta demiş, 0.4 Apex'e tekabül ediyor. Buradan maksimum diyerek de aldığınız ödülü buradan Apex'e çeviriyorsunuz. Şu Apex Point'i bakın. Apex Point kazanmıştık ya biz burada aktivite bonustan. Kazandığımız Apex Point'leri şu şekilde gösterelim. Buradan mesela Shorts paylaştınız ve 3 point kazandınız. Hemen geldiniz buradan cüzdanlara girdiniz. Daha sonrasında dövize tıkladınız. Daha sonrasında lütfen cüzdan seçin yerine Apex Coin'i seçtiniz. Burada bakın bir Apex Coin 0.12 olarak görülüyor ve 3 pointten hesaplayın. Bu şekilde günlük ücretsiz de gelir sağlayabiliyorsunuz. İlla depozit yapmanıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Evet, dördüncü adımı da bitirdiğimize göre beşinci adıma geçelim. Ödemelerden şöyle bir şey yapacağız. Depozitoyu nasıl yükleyeceğiz? Burada cüzdana geldik arkadaşlar. Depozito yatırımı yapmak için. Bakın ben de 250 dolar bakiye yüklemiştim buraya. Peki nasıl yükledim? Sizler nasıl yükleyeceksiniz? Burada almak ve göndermek var. Almak kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve burada lütfen cüzdan seçin yere tıklayıp burada USDT, USDC göreceksiniz. Diğer cüzdanları etkinleştire de tıklayabilirsiniz bu şekilde. Bakın burada diğer cüzdanları da etkinleştiriyorsunuz. Tekrar almak dedik. Lütfen cüzdan seçine 250 dolar olan USD Tether US cüzdanımızı seçtik. Alacağınız komisyon dışarı tutarı tam olarak belirtmeye çalışın demiş. Bu kredi verme sürecini hızlandıracaktır diyor. Buradan 10 olarak seçtik. Gözden geçirmek dedik. Bakın devam etmek dedik.
10 dolarımızı seçtik bu şekilde ve bizlere diyor ki bu adrese yalnızca USDC gönderin diyor. Yani depozito bu şekilde yapılıyor. Buradan Solana, BSC, BEP20, Optimism, işte diğer seçenekler var. Burada TRX, TRC20'yi seçeceksiniz arkadaşlar. Bakın TRX, TRC20 seçtikten sonra şurada cüzdan adresi veriyor sizlere. Bu cüzdan adresini kopyalıyorsunuz. Göndermek istediğiniz borsaya girip bu cüzdan adresine 10 dolar yazdığımız için 10 dolar göndereceğiz. 10 dolar gönderdikten sonra da ödedim, ödenene tıklıyorsunuz arkadaşlar ve transfer ID özetini buraya giriyorsunuz. Zaten gönderdikten sonra bu transfer ID'yi de gönderdiğiniz borsada yazıyor. Buraya girip onaylamak demek kalıyor sadece ve onaylamak dediğinizde 10 dolar buraya yüklenmiş oluyor. Bakın burada biz işlemler kısmına gelelim. İşlemler kısmında bakın burada bekleyen 10 dolar diyor. 250 dolar biz zaten yatırmışız. Bu askıda görünüyor zaten şu anda. Az önceki işlemimiz şu anda 250 dolar yatırılan onaylı görünüyor. Onu da bahsetmiş olalım. Daha sonra dostlarım buradan köprüye geleceğiz. Köprüde transfer edebildiğimiz kısım, lütfen cüzdan seçin yere Apex cüzdanımızı, Tether US cüzdanımızı ya da USD Coin cüzdanımızı seçebiliyoruz. Zaten burada bizim paramızın olduğu Tether US cüzdanımıza tıklayalım. Buradan lütfen varlık seçin yere de dönüştürmek istediğimiz varlık Apex mi USD Coin mi seçelim. Apex'i seçeceğiz arkadaşlar. Seçtikten sonra buraya 250 dolarımız vardı. Biz bunun sadece 10 dolarını, pinimizi de girelim. Çevireceğiz. Ne yapacağız? 10 dolarımızı Apex Coin'e ön izleme yapalım. Şu şekilde çevirmenin 35 Apex Coin'e çevirelim. 10 dolarımızı 35 Apex Coin'e çevirdik arkadaşlar. Bakın burada zaten görünüyor. Yine burada cüzdanlar kısmına gelelim. Yine bakın burada 35 Apex Coin görünüyor arkadaşlar. Şimdi bu aşamadaysa dostlarım para yatırmayı ve dönüştürmeyi gösterdik. Peki bu parayı nasıl geri çekeceğiz? Burada Withdrawal'ı göstereceğim. Göndermek seçeneğine bir kere tıkladık arkadaşlar. Lütfen cüzdan seçin yere geldik. 240 olan yani Tether US cüzdanımıza tıkladık. Burada bakın Solo, Optimism, EOS, Ether, ETH, ERC20, NEAR, TRX, TRC20'ye tıkladık. Bizim için önemli olan bu TRX, TRC20. Tutar diyor. Biz buraya bir 10 dolar yazacağız. Adres diyor. Peki bu adresi nasıl alacağız? Ben borsama girdim. MEXC borsasına. Buradan yatırmaya geldim arkadaşlar ve buradan şimdi bir cüzdan adresi alacağım. USDT Tether cüzdan adresime tıkladım. Yatırma ağını ise TRC20 seçeceğiz. Bakın buradaki ile TRC20 ile aynı olacak. TRX TRC20'yi seçtim. Buradaki cüzdan adresini kopyalayacağım ve geleceğim buraya yapıştıracağım arkadaşlar. Evet, geldim buraya yapıştırdım dostlarım cüzdan adresimi. Genel bakış diyeceğim şimdi. Lütfen tüm ödeme ayrıntılarını doğru olduğu girdiğinizden emin olun diyor. Pin kodumu gireceğim. Burada bedeli 1.25 demiş. 8.75 gelecek. Onaylamak dedim.
Buradan ve şu anda 10 dolar bekleyen işlemde withdrawal olarak görünüyor. Pending yani askıda diyor şu anda. İlk withdrawal'ımızı bu şekilde yaptık zaten. Nasıl yapıldığını göstermek için çekmiştik. Evet dostlarım, şu şekilde Binance TR'den bildirimi de geldi. 8.75 Apex çektiğim para 10 dolar çekmiştim. 8.75'i geldi. Bunun zaten kanıtını şöyle gösterelim sizlere. Burada işlemlere giriyorum arkadaşlar. Bakın burada 10 dolar çektiğimin kanıtı nerede? Hemen şuradan bakalım. Bak, gönderme kısmı 10 dolar gönderilmiş burada. Şuradaki 10 dolar arkadaşlar komisyon ücreti kesilerek 8.75 olarak hesabıma geldi. Bu da para çekme kanıtı olarak videonun bu kısmına kattım. Bilginiz olsun. Dostlarım, bu adımdaysa Apex Safe, Apex SYF ve Apex LTCT yatırım seçenekleri mevcut. Burada Apex LTCT'yi tıklıyoruz arkadaşlar. Bu yatırımla başlayacağız. Burada karşımıza 3 çeşit yatırım planı çıkıyor aslında. Böyle 3 tane trade, standart trading, smart trading ve yapay zeka ticareti yazan 3 tane yatırım planı mevcut. Burada geldik. Burayı kapatalım. Standart trading'e tıklayacağız. 250 dolar. Diğeri 1000 dolar, diğeri ise 2500 dolar istiyor bizlerden. Standart Trading'de 250 dolar yatırdığımızda günlük 0.7 komisyon 40 gün boyunca böyle alabiliyoruz ve bu 250 dolarımız 768 dolar oluyor. Buradan naçizane güzel bir kar alıyoruz arkadaşlar. Buradan standarta tıklıyorum. Geldim. 250'yi seçtim. Tetherus'umu seçtim. Seçilen ön izlemesi dedim. Bakın burada 40 gün diyor. İşte ROI'si, DAI'si, eğimi hepsini vermiş. Yani buradaki parametreleri vermiş. Burada karımızı vermiş. 250 doların 40 günlük karı 326 dolar. Günlük karı 1.9 dolar. Yine burada da 76 dolar benim kar alacağım görünüyor. 76 dolarlık bir karım olacak. Tıkladım, kazanmaya başla dedim arkadaşlar. Burada biraz bekletiyor çünkü içeride farming sistemini başlatıyor aslında. 250 dolarımızı bu şekilde günlük 1.9 yani 2 dolara tekabül ediyor. Günlük 2 dolarla 250 dolarımızı farm yaptıracağız. Yani kazanacağız arkadaşlar. Burada biraz bekleyeceğiz. Evet, bu şekilde şu anda 250 dolarımızı ilk seçilen planı aktif plan yaptık. LTCT'nin aktif planları yazan yerde görebilirsiniz zaten. Genel bakışa tıklayalım.
Burada görmüş olduğunuz gibi USDT 250 dolar, %98.31 başarım oranımız vesairemiz, tüm parametreleri vermiş. Günlük gelirimiz ise 1.9, sonraki taahhüt demiş zaten. Tahmini karsa 77 dolar olarak hesaba gelmiş. 70 dolar, 77 dolar tahmini kar görünüyor burada. Tamamlandı şu an, kırmızı henüz tamamlanmadı. Burada tamamlandığında ilk karımızı alıyoruz dostlarım. Yani günde 1.9-2 dolar kar almış oluyoruz. Daha sonrasında dostlarım burada Apex SYF'ye tıklıyoruz. Apex SYF'ye bakalım. Bir de bu aşağıda Boost, USDT, DAI ve USDC kısımları mevcut. USDT Hot olarak seçilmiş. Şu anda en çok bu yapılıyor. Biz buradan 20, 40, 60, 80, 110, 150, 40 günü seçeceğiz. Planı etkinleştir diyeceğiz. Bakın isterseniz buradan ibreç ile yapabiliyorsunuz. İsterseniz de buradan direkt 250 yazıp buradan başlatabiliyorsunuz. 20 ile de başlıyor. 250 diyorsunuz, örnek veriyorum bu şekilde. Bunu tıklayıp plan etkinleştir diyebilirsiniz. Buradan 40 günleri de seçebilirsiniz. 250, 2500 ya da plan etkinleştir diyebilirsiniz. Yani burada bir diğer nedir? Popüler planlara geliyor. Buradan bir diğeri ise Saif, Apex Saif'e gelelim. Apex Saif'te arkadaşlar rakipsiz avantaj elde edin akıllı tarım kısmı demiş. Apex Coin'le burada ne yapıyor? Tabii ki de günlük kar veriyor burada da. 3 tane kar seçeneğine baktık. Şimdi biz bunlardan Apex LTCT'yi yaptık. SYF'yi gösterdik. Apex Safe'de ise tabii ki farm yaparak kazanç elde ettiği. Bizim şu anda hesabımızda para kalmadığı için bunu gösteremiyoruz. Çünkü tüm paramızı LTCT'ye bastığımız için. Burada sizler bu 3 plandan aklınıza yatanı seçebilirsiniz arkadaşlar. 3 ödeme yatırım planı var burada. Ondan bilginiz olsun. Tabii bunu göstermek için de köprüye geldiniz. Buradan Apex Coin'e çevirmeniz gerekiyor bakın. Buradan Tetherus'a tıkladınız arkadaşlar. Daha sonrasında Apex Coin'e tıkladınız. Buradan Apex Coin ön izlemesi yapıyorsunuz ve amount boş bırakılmaz diyor. 0.80 yaptın amount'u, ön izleme diyerek buradan Apex'e çeviriyorsun. Apex Safe'den de gelip burada tarımını, karını yapıyorsun. Nasıl yapılacağını zaten anlatmış. Yatırım miktarını belirleyin, akıllı kripto çiftlerini seçin, ticaret borsalarını seçin diyor ve buradan yatırım planını oluşturuyorsun. Evet dostlarım, genel olarak tanıtım videomuz bu şekildeydi. Bu videoda tabii ki de yatırım nasıl yapılır, kayıt nasıl olunur, depozito nasıl yapılır, withdrawal nasıl yapılır bunları gösterdik. Burada bir de destek kısmı var. Destek kısmına gelerek yapamadığınız, anlayamadığınız yerleri ticket atabilirsiniz dostlarım. Canlı sohbet, e-posta desteği. Burada yine bir diğer e-postayı vermiş. Burada ticket, bilet oluşturun yere tıklayıp biletinizi oluşturup gönderebilirsiniz. Yani bir sorun yaşarsanız buradan anlamadığınızı sorabilirsiniz. Toplum kısmındansa toplum kısmında Facebook, Twitter, Telegram, Instagram, YouTube, yine burada diğer TikTok'a kadar toplum kısmında mevcut. Burada Onlara da yazabilip onlardan da destek alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de PDF'imiz var. PDF kısımları var. Bakın şurada PDF'ler. Burada PDF'leri indirerek de detayları görebiliyorsunuz dostlarım. Aşağıda kayıt linki mevcut. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.